Merhabalar Sea Life Beauty World takipçileri. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun. Biz de bu büyük gün için yüzüncü yıla özel yüz kişiye indirimli paketler hazırladık. Bu indirimli paketlerden istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela kırk kişiye özel üç seans hidrofacial cilt bakımı artı bir protez tırnak işlemi bin sekiz yüz seksen T L yerine bin beş yüz T L. otuz kişiye sekiz seans bölgesel incelme artı bir protez tırnak işlemi üç bin dokuz yüz kırk T L yerine üç bin beş yüz lira. otuz kişiye de beş bölge sekiz artı iki seans lazer işlemi artı üç seans hidrofacial cilt bakımı dört bin üç yüz kırk T L yerine üç bin altı yüz T L. İlk yüz kişiye bu indirimleri sağlıyoruz ama bir sürprizimiz daha var. Ben bu paketlerden değil ama istediğim başka işlemleri yaptırmak istiyorum derseniz onun için de kampanya bitimine kadar arkadaşıyla birlikte gelen herkese hem arkadaşına hem kendine yüzde on beş indirim ve arkadaşını getiren kişiye de klasik cilt bakımı hediye. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Görüşmek üzere.